Joker'le keyifli sohbetler başlıyor. Birçokları için kendine uygun, düzgün, beğeneceği, seveceği bir sevgili bulmak çok büyük bir arzu iken buldukları sevgili de büyük bir hüsran yaşamaları da, yani ilişkiden bekledikleri tatmini almamaları, bulamamaları da başka bir problem kaynağı. İlişki... Ah siktir amına koyayım. Kola döküldü. Neyse oğlum, silmiyorum. Bu rezillikle devam ediyorum. Her yer leş gibi kola. Neyse, dedik ya ilişkilerden beklediğimizi bulmak. Yani çünkü ilişkilere büyük bir hayalle giriyoruz. Büyük beklentilerle giriyoruz. Çok güzel şeyler olsun istiyoruz ama olmuyor. Ondan sonra moraller bozuluyor. Çünkü hani daha önce dedik ya, ilişkide bir şeyler biz hayal ediyoruz. Yani şöyle olur, böyle olur, işte böyle gezdiririz, şöyle şey yaparız, bilmem ne. Ama ne adam istediğimiz gibi çıkıyor, ne kadın istediğimiz gibi çıkıyor. Genelde ilişkilerde bu hayal kırıklığını yaşıyoruz. İşte Paris sendromu da bu aslında. Paris sendromu, Paris Avrupa'nın en güzel şehri, aşk şehri, aşkın göbeği, merkezi vesaire vesaire bir sürü bir şey söylüyorlar. Ama özellikle Japon turistler buna yakalanıyorlarmış. <coughs> Yani gidiyorlar böyle aşk şehri, muhteşem, muhteşem bir şehir, şöyle Eyfel Kulesi, böyle romantizm falan diye. Fakat bir gidiyorlar, beklediklerinden çok farklı bir şey yaşıyorlar. Yani bu birçok yerde yaşanıyor. Çünkü o hep size gösterilen yüzü. Mesela Paris'te inanılmaz fare var arkadaşlar. Yani Twitter'da Paris Mouse falan diye bir arayın. Neler bulacaksınız? Yani bizim sokakta gezen kedilerden daha çok fareler çöpü karıştırıyor. Öyle garip bir yer. Başka şeyler de var. İşte bunu neden anlatıyorum? Bu şurada. Yani bu sendroma yakalandığında büyük beklentilere girmemek lazım. Biz özellikle Türk insanı, Türk kültürünün getirmiş olduğu bir etki bu sanırım. İlişkilerde, bu aşk ilişkileri olsun, evlilik olsun, nişanlılık olsun, işte kaynana, kayınvalide, kayınbirader, birçok ilişkiye çok hızlı bir şekilde çok büyük beklentilerle giriyoruz. Ve aynı şekilde birçok ilişkiden çok büyük beklentilerle aynı hayal kırıklıklarıyla dışarı çıkmak zorunda kalıyoruz. Kaynanasıyla arası iyi olan çok az kadın var. Erkekler kayınvalide, kayınpeder konusunda biraz daha mesafeli oldukları için onlar kadar çok fazla sorun yaşamıyorlar.
Bunun için beklentileri azaltmak kişisel bazda çok önemlidir. Yani mesela doğum günü ya da işte yıl dönümü, tamam mı? Şimdi kadınlarda bu Paris sendromu özellikle yıl dönümlerinde falan çok yaşanır bazı kadınlarda yani. Çünkü beklentiyi çok büyütür. Yani işte birinci yıl dönümümüz veya şöyle bir yerde bir lokanta da çok güzel bir yerde bir yer ayırtırsın, işte çok güzel giyinsin, beni çok güzel bir yemeğe götürsün, işte muazzam bir güzel yemek yiyelim, yemek sırasında bana muazzam güzel iltifatlar etsin, keman çalsın, bir de güzel bir mücevher, işte yok yüzük müzük cart neyse kolye, öyle bir şey alsın falan diye. Tabi sen bunu bekliyorsun. Hep birinci yılda diyor ki unutuyor belki ya da unutmuyor, tamam diyor. İşte iki tane gül götürüyor yalandan ya da bir şey yapıyor. Sıkıntı oluyor. Ya da sen işte kadından işte şöyle güzel yemek yapsın ya da başka bir şey yapsın ya da işte beni darlamasın, beni bunaltmasın diye bir şey bekliyorsun. Bu da olmuyor. Yani kadın erkek ilişkilerinin böyle bir temel şey var. Aslında şöyle düşün, tamam mı? Şimdi hep yanılgılarımız son 20 ya da 30 yıldır şekillenmiş kültürel yapıya ve dünyaya, internete falan bakıyoruz ama insanlar binlerce yıldır bir şey yaşıyorlar ve bu binlerce yılda kadınla erkeğin şöyle bir ilişkisi var. Kadın erkeğin çocuğunu doğuran, çocuğunu büyüten, işte cinsel ihtiyaçlarını gideren, hizmetini yapan, yani karnını doyurmak için hizmetini yapan kadın çocuk ve ev hizmetinde bulunan birisi, yani hizmet yapmakla görevli bir yaratık. Erkek de bu kadının ihtiyaçlarını giderme, karnını doyurma, üstünü başını giyinmesini, yani maddi ihtiyaçlarını giderme. Aslında kadınla erkeğin temel ilişkisi, erkek kadının maddi ihtiyaçlarını giderecek, biraz sevecek, kadın da erkeğin bakım ve cinsel ihtiyaçlarını giderecek. Kadın erkeğin cinsel ihtiyaçlarını giderecek. Durum bunun üzerine kurulu ama kölelik var, ikinci hanım var. Yani şöyle bakarsanız dünya tarihinde tek eşliliğin, kadın erkeğin tek eşli olmasının getirildiği yer son bir %1'lik dilim bile değildir yani. Ya bu binlerce yıldır her zaman çok eşli yapamamıştır. Şimdi bizim evrimsel kodlarımızda aslında bu var. Kadınla erkeğin başta yaşadığı aşk zamanı, o aşkın tutkusu dışında aslında kadınla erkek çok fazla bir arada bulunmaya odaklı değil. Zaten bu mücadeleyi de sonra bir süre sonra kadınlar da kabul ediyor, erkekler de kabul ediyor. Yani Anadolu'da bu böyledir. Kadınlar, teyzelerimiz birbirlerine gider, gün yaparlar, kısır yaparlar. Erkekler kahveye giderler, kahvede otururlar, sohbet ederler. Kadınla erkeğin ilişkisi genelde evin ihtiyaçları, çocukların ihtiyaçları gibi temel meseleler üzerinedir. Yani hayata dair çok fazla sohbet etmezler.
Bu sizin ilişkilerden beklediğiniz şeye göre değişir. Şimdi bir ilişkilerden çok şey beklemeyeceksiniz. Yani şunu söylüyorum. Siz kendi kendinize huzurlu ve mutlu değilseniz genel olarak ruh haliniz olarak huzurlu ve mutlu değilseniz bir erkek ya da bir kadın o gelip sizi hayatta mutlu etmez. Size mutluluk vermez. Sizi içinde bulunduğunuz mutsuzluktan, içinde bulunduğunuz kötü durumdan bir kadın ya da bir erkek çıkarmaz. Onun için bu birincisi, böyle bir ilişkiden çok fazla anlam beklemeyin. İkincisi, diyelim ki bir ilişki var ama bir kişiye çok şey yaptınız, heyecanlandınız. Yani 4 tane aday var, o 4 aday içinden bir tanesinin çok iyi olacağını, çok etkilendiniz, çok şahane olduğunu, çok size güzel şeyler yaşatacağını düşündünüz. Ama hiçbir zaman bu da onun gibi olmayacak. Paris gibi o Eyfel'ini görürsün, romantik akşamlarını görürsün ama ilişkinin içine girdiğinde farelerini görürsün, çöp kutusunu görürsün. Onun için ilişkilerden de kişilerden de çok fazla bir şey beklemeyeceksiniz. Aslında şudur yani, birbirini seven, sevgi karşılıklı sevgi mesajları, işte sadakatsizlik etmemek ki bu çok düşük oranlıdır. Hep sadakatsizlik günümüzün en büyük problemlerinden biri. Ve de işte karşılıklı zaman geçirme, birbirine zaman ayırma falan filan, bunlar lazım. Bir de Kudüs sendromu var abi. Kudüs sendromu da şöyle saçma bir şey. Kudüs biliyorsunuz büyük dinlerde, bütün işte İbrahimi dinlerde, Hristiyanlıkta, Musevilikte, İslam'da, Yahudilikte hepsinde önemli bir yer, önemli bir merkez, yani dinlerin merkezi, başkenti aslında. Şimdi Kabe de bir dönemler oradaymış zaten. Yani Kabe derken kıble, Mescid-i Haram. Sonra yer değişmiş Medine'den, bir Kabe'den oraya gitmiş, geri gelmiş. Yani İslam içinde de çok önemli bir yeri var. <clears throat> Şimdi buraya giden, ziyarete giden adamlar, işte her dinden, işte üç büyük dinden de giden adamlardan böyle orada coşup böyle ben Mehdi'yim, ben İsa'yım, ben şuyum falan diye moda girenler adamlar olmuş. Yani oraya gidip sendromdan fazlaca uçuyorlar yani. Bu da Kudüs sendromu deniyor. Şimdi bu Kudüs sendromunda da ilişkiler içinde de oluyor. Bu sefer o kadar anlam yüklüyorlar ki karşıdaki kişiye, kendilerini ya da karşıdaki kişiyi böyle Mesih yapıyorlar, şey yapıyorlar, Mehdi yapıyorlar. İlişkiyi o kadar büyük bir anlama yüklüyorlar ki ilişki boka sarmaya başlıyor. Yani boka sarmaya başlıyor dediğim, bir süre sonra karşıdaki bırakıp gittiğinde Tanrı tarafından terk edilmiş bir peygamber gibi ortada kalıyor insanlar. Bunlar çok büyük zararlar. Yani buna dikkat edin. Siz buysanız zaten bitmişsiniz. Bunun tedavi, özellikle Kudüs sendromu kısmının tedaviye ihtiyacı var. Ama ilişkinizde karşıdaki kişi Kudüs sendromu gibi olup bu ilişkiye büyük böyle dini, ilahi, yani böyle büyük bir olağandan fazla bir ilahi güç veriyorsa, büyük bir bağ veriyorsa, hiç kimsenin olmadığı aşk bizde, hiç kimsenin olmadığı ilişki bizde, biz şöyleyiz, biz böyle aşığız falan.
O zaman büyük sıkıntı var demektir. Ve şunu söyleyeyim, psikolojik sorunlarla ilgili, psikolojik sorunları da olan sevgiliyi düzeltmek genel olarak bununla ilgili bir podcast de yapayım ama siz psikolojik sorunları olan kişileri düzeltecek yetkinliğe sahip değilsiniz. Yani yetkinliğe sahip değilsiniz derken psikiyatrist değilsiniz, doktor değilsiniz anlamında değil. Yani doktorlar da psikiyatristler de birilerini aslında düzeltmiyorlar çok fazla. Yani anladınız mı? Birinin bir hastalığı varsa o hastalık devam ediyor. Yani işte antidepresan veriyor. Antidepresan özünde uyuşturucudur yani. Profesör Ali Demirsoy'un çok güzel bir şey vardı. Yani doktora gidiyorsun da ne oluyor? Doktor sana uyuşturuyor diyor. Mesele geçmiş yani. Geçmişini değiştiremezse bir şey seni tedavi edemez. Geçmişe çok fazla kafayı takmayacaksınız yani. Yani geçmişten ders çıkarabilirsiniz ama öyle olmasaydı böyle olmasaydı. Efendim benim önceki sevgilim vardı, onunla evlenseydim ne olurdu ya? Boş ver, evlenmemişsin. Ne olurdu bilemezsin. Tarihte de böyledir. Yani Atatürk 19 Mayıs'ta çıkmasaydı ne olurdu? Bilemeyiz diyor tarihçiler. Yani hani şöyle olurdu böyle olurdu bilemeyiz. Yani öyle olmasaydı böyle bir tahmin bir şeyde bulunabilirsin ama bilemezsin. Bu da onun gibi. <clears throat> Onun için sözün özü Paris sendromuna karşı hazırlıklı olun kardeşlerim. Sevgili dostlar, Romalılar, vatandaşlar. Ben buraya Joker'i övmeye değil, Joker'i gömmeye geldim diyorum. Paris'i, Hilton'u sevin ama normal Paris'e heyecanlanmayın. Hayat her şekilde akıp giden bir süreç. Biz planlar yaparken başımıza gelenlere hayat diyoruz. Onun için çok fazla heyecanlanmayın. Çalışmaya devam edin. Uzun sürelik aradan sonra Joker'le keyifli sohbetler yaptık. İnşallah keyiflidir. Ben sizleri özlemişim. Şu kola da dökülmeseydi şu anda. Biraz piç oldum. Üstüm başım şekerlendi. Aha. Yani çünkü kolayı yayını orada durdurup kolayı temizlemeye girişseydim zaten yayını da yapamayacaktım. Kalacaktı. Bu sefer yapayım dedim. Haydi kolay gelsin. Görüşürüz.